Taliyah, taşları coşkulu bir enerji ve katıksız bir azimle dokuyan Shurimalı göçebe bir büyücü. Gençliğin merakı ve yetişkinliğin sorumlulukları arasında gelgitler yaşayan Taliyah, her gün daha da artan güçlerinin gerçek doğasını keşfedebilmek için çıktığı yolculukta Valoran'ı neredeyse bir uçtan öbür uca kat etmiş. Uzun zaman önce ölen bir imparatorun tekrar ortaya çıkıp yükselişe geçtiğine dair söylentiler kulağına gelince kabilesini Shurima'nın kaygan kumlarının arasından yükselen tehlikelere karşı korumak için memleketine dönüyor. Taliyah'nın yufka yüreğini bir zaaf olarak görenler bu hatalarının bedelini çok ağır ödüyor. Zira taşların dokuyucusunun deli dolu gençliğinin altında dağları yerinden oynatacak güçte bir irade ve yeryüzünü sarsacak kadar haşmetli bir hiddet yatıyor.
Görmediğin yol felakete çıkar.
Taliyah, İkatya'nın yozlaşmış gölgesinin dibindeki kayalık yamaçlarda doğmuştu. Çocukluğunu göçebe kumaş dokuyucusu olan kabilesiyle koyun güderek geçirdi. Yabancılar Shurima'ya baktığında kurak, renksiz bir çöl görüyordu. Ama ailesi onu hakiki bir çöl kızı gibi yetiştiriyor ve bu diyarların çeşit çeşit renklerinde güzelliği görmeye teşvik ediyordu. Kumulların altındaki taşlar Taliyah'nın hep ilgisini çekerdi. Ufak bir çocukken kabilesi mevsimle değişen suları takip ettiği için farklı bölgelerden renkli taşlar toplardı. Yaşı büyüdükçe kumun üstünde yürürken toprak adeta onun hareketlerini takip eder, ona yaklaşmaya çalışırdı. 6. yaz döneminin ortasında Taliyah'ya emanet edilmiş bir yavru keçi kaybolunca onun peşine düşüp kafileden uzaklaştı. Babası usta bir çoban ve kabilenin reisiydi. Onu hayal kırıklığına uğratmak istemediği için gecenin karanlığında hayvanı aramaya koyuldu. Kuru topraklarda toynak izlerini takip ederek dar bir geçide ulaştı. Küçücük hayvancık yüksek, sarp bir yamaca tırmanmış ama aşağı inmeyi becerememişti. Kum taşları adeta ona sesleniyor, onu dik duvarda basamaklar yapmaya çağırıyordu. Taliyah tereddütle elini kayaya koydu. Ürkek hayvanı kurtarmaya niyetliydi. Birden vücudunu saran element gücü muson yağmurları gibi ağır ve yoğundu. Bu büyüye kendisini teslim ettiğinde büyünün aniden üzerine akmaya başladığını hissetti. Kayalar parmak uçlarına doğru fırlayarak hem geçit duvarını hem de hayvanı tepesine indirmişti. Ertesi sabah Taliyah'nın babası endişe içinde keçinin meyleşme seslerini takip etti. Dokunmuş taşların altında baygın yatan kızıyla karşılaşınca acıyla dizlerinin üzerine çöktü. Keder içinde Taliyah'yı kucaklayıp kabileye geri döndü.
Kız, kabilenin ninesi Babacan'ın çadırında ateşler içinde gördüğü kabuslardan 2 gün sonra uyandı. Taliyah, telaşlı ailesine ve bilge kadına kayalıklarda geçirdiği geceden ve taşların ona seslenişinden bahsetti. Babacan, ailece endişelenmemeleri gerektiğini, taşlardaki dokunun çöl kabilesinin koruyucusu Ulu Dokuyucu'ya işaret ettiğini ve küçük kızı koruduğu anlamına geldiğini söyledi. Taliyah, annesinin ve babasının içinde bulunduğu telaşı gördüğünden o gece gerçekten olanları saklamaya karar verdi. Taşları aslında Ulu Dokuyucu değil, kendisi çekmişti. Taliyah'nın kabilesinde belirli bir yaşa gelen çocuklar dolunayın altında Ulu Dokuyucu'nun ortaya çıkışını temsil eden bir dans gösterisi yaparlardı. Bu dans çocukların içindeki özel yetenekleri kutlar ve onların yetişkinler olarak kabileye ne katkıları olacağını ortaya koyardı. Gerçek öğrenme yolundaki ilk adımlar olan bu törenden sonra çocuklar kendi öğretmenlerinin yanında çırak olurlardı. Taliyah her geçen gün büyüyen gücünü gizlemeye devam ediyordu. Bu sırrın iyilikten çok tehlike getireceğine inanıyordu. Çocukluğundan beri oyunlar oynadığı arkadaşlarının soğuk çöl gecelerinden kabileyi korumak için yün dokumaya başladıklarını gördü. Çocuklar kırkım makaslarıyla, boyalarla becerilerini sergiliyor ve halkın hikayelerini anlatan desenler oluşturuyordu. İçinde büyüyen gücün eziyetiyle ateşler küle döndükten sonra bile uykuya dalamıyordu. Sonunda Taliyah'nın dolunay dansının vakti gelip çattı. Babası gibi yetkin bir çoban olacak veya annesi gibi bir desen ustası olacak yeteneği vardı ama küçük kız kendi dansının ortaya çıkaracağı gerçeklerden çok korkuyordu. Kumun üzerinde yerini aldığında etrafında halkının araçları duruyordu. Çoban değneği, iğne ve dokuma tezgahı. Önündeki göreve odaklanmaya çalışıyordu ama aslında onu çağıran şey uzaktaki kayalar ve toprağın kat kat renkleriydi. Taliyah gözlerini kapattı ve dans etmeye başladı. Bedenini saran güce hakim olması imkansızdı. İplikleri değil, ayaklarının altındaki toprağa işlemeye başlamıştı. Kabileden yükselen dehşet dolu çığlıklar Taliyah'yı nöbetinden uyandırdı. Heybetli bir kaya örgüsü ay ışığına doğru uzanıyordu. Taliyah etrafındaki şaşkın yüzlere baktı. Taşların üzerindeki iradesini yitirdiğinden topraktan ördüğü yapı çöktü. Taliyah'nın annesi biricik kızını düşen kayalıklardan korumak için üzerine koştu. Toz bulutu dağılınca Taliyah dokuduğu yıkımın vahametini ve insanların yüzündeki dehşeti gördü. Ancak Taliyah annesinin yüzündeki küçük kesiği görünce korkularının boşuna olmadığını anladı. Kesik küçük de olsa Taliyah'nın şu dünyada en çok sevdiği insanlar için bir tehdit olduğunu anlamasına yetti.
Gecenin karanlığında koşmaya başladı. Çaresizliği öylesine ağırdı ki ayaklarının altında yer sarsılıyordu. Onu çölde bulan yine babası olmuştu. Doğan güneşin ışığında oturdular ve Taliyah hüngür hüngür ağlayarak sırrını babasına anlattı. O da bir ebeveynin yapacağı tek şeyi yaptı. Kızına sımsıkı sarıldı. Kızına güçlerinden kaçamayacağını ve dansını tamamlayıp bu yolun onu nereye çıkaracağını keşfetmesi gerektiğini söyledi. Aslında ulu dokuyucunun lütfundan kaçması annesinin ve babasının kalbini kırardı. Taliyah da babasıyla birlikte kabilesine geri döndü. Gözlerini kapatmadan dans çemberine adım attı. Bu defa taştan oluşturduğu kuşak bambaşkaydı. Bu kuşağın her rengi ve dokusu etrafındaki insanların bir anısını anlatıyordu. Dansı bittiğinde kabile hayranlıkla ona bakıyordu. Taliyah endişeyle olacakları bekliyordu. Böyle durumlarda kalabalığın arasından birisi öğretmen adayı olarak kalkar ve öğrencisini seçerdi. Taliyah'nın sert kalp atışları arasında adeta bin yıllar geçiyordu. Babası oturduğu yerden toz kaldırarak ayağa kalktı. Hemen yanından annesi ayaklandı. Babacan, boya ve nakış ustaları da sırayla ayağa kalktı. Bir anda bütün kabile ayaklanmıştı. Hepsi bu taş dokuyabilen kızın yanında duracaktı. Taliyah herkese bir bir baktı. Sahip olduğu gücün bir benzeri belki kuşaklardır, belki de daha fazla zamandır görülmemişti. Bunu biliyordu. Şimdi hepsi onun yanındaydı. Onların sevgisi ve güveni dört bir yanını sarıyordu. Ancak endişeleri de hissediliyordu. Hiçbiri toprağın çağrısını onun gibi duymamıştı. Bu insanları ne kadar çok sevse de aralarında ona bedenini saran element büyüsünü kontrol etmeyi öğretebilecek kimseyi göremiyordu. Kabilesiyle kalmanın onların hayatlarını tehlikeye atmak anlamına geldiğini biliyordu. Bu herkes için acı olmuştu ama Taliyah ailesine ve halkına veda ederek tek başına yollara düştü. Batıya doğru Targon Dağı yönünde ilerledi önce. Kayalara olan doğal bağlılığı onu yıldızlara dokunan bu dağa doğru çekiyordu. Ancak Shurima'nın kuzey sınırında Taliyah'nın gücünü ilk keşfedenler Noxus bayrağını taşıyan bir grup oldu. Noxus'ta onun sahip olduğu türden bir büyünün sevinçle, hatta övgüyle karşılanacağını söylediler. Ona bir öğretmen vaat ettiler. Kendi toprakları güvenmeyi öğretmişti Taliyah'ya. Noxuslu mevki sahibi insanların sinsi vaatlerine ve sahte tebessümlerine hazırlıklı değildi. Çöl kızı birden kıvrımsız, dümdüz bir yolda buldu kendini. Yol boyunca imparatorluğun fethettiği toprakları gösteren Noxtora adındaki birçok demir geçidin altından geçmişti. Açık çöllerden gelen bir kız için başkentin karmaşık entrikaları ve insanların kalabalığında kafese atılmış gibi hissediyordu.
Taliyah, Noxus büyücü loncalarında gezdirildi ve güçleri teşhir edildi. Birçoğu onun gücüne ilgi göstermişti. Ancak rütbesi elinden alınmış bir kaptan, Taliyah'yı denizi geçip yeteneğini özgürce geliştirebileceği uzak yabani topraklara götüreceğine yemin etti. Bu da en ikna edici vaatti. Genç komutanın teklifini kabul eden Taliyah onunla birlikte İonya'ya yelken açtı. Ancak gemi demir attıktan sonra işler değişti. Taliyah bu adam için Noxus donanmasındaki yüksek rütbesini geri alması yolunda ihtişamlı bir silah olduğunu anladı. Şafak sökerken kaptan ona bir seçenek sundu. Ya evlerinde uyuyan insanları toprağın altına gömecekti ya da dalgalı denizi boylayacaktı. Taliyah kıyıya baktı. Köyün uyuyan ocaklarından henüz duman yükselmiyordu. Bunca yolu bu dersi almak için gelmemişti. Taliyah bunu reddetti ve kaptan onu boğulması için denize attı. Akıntılarla savaştı ve kumsalda başlamış olan çatışmadan sıyrıldı. Kendisini İonya'nın karlı dağlarında avare avare dolanırken buldu. İşte burada uygun bir öğretmen bulmuştu. Dengenin öneminden ve elementlerin doğasından anlayan, kılıcıyla rüzgarı ehlileştirmiş bir adamdı. Ondan öğrendikleri ve çalışmaları sayesinde nihayet gücünün üzerinde beklediği hakimiyeti kurmaya başlamıştı. Ücra bir handa otururlarken Taliyah, Shurima'nın yükselmiş imparatorunun çöl krallığına geri döndüğünü duydu. Söylentiye göre imparator bir ilaha dönüşmüştü ve insanlarını bir araya getirip dağılmış olan kabileleri köleleştirmek istiyordu. Eğitimi yarım kalacak olsa bile Taliyah başka bir şansı olmadığının farkındaydı. Onları korumak için ailesinin yanına dönmeliydi. Ne yazık ki akıl hocası ile yolları ayrıldı. Taliyah kumlu tepelere, yuvası Shurima'ya geri döndü. Acımasız güneş ışığı derisini kavururken Taliyah çölün derinlerine doğru azimle ilerledi. Halkını bulmayı aklına koymuştu. İradesi taş gibi sağlamdı. Ailesini ve kabilesini ufukta görünen tehlikeden korumak için gereken her şeyi yapmaya hazırdı.
Kum fırtınasını dağıtma vakti.